Tavuk tandır yapıyorum. Tavuğun herhangi bir kısmını kullanabilirsiniz. İçerisine yarım limonun suyunu, üç yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, bir çay kaşığı kadar toz şeker, pul biber, toz kırmızı biber, son olarak da karabiber. Güzelce karıştırıp bir saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Bir saat dolapta dinlenmiş eti çıkardım. Tavukları boş tencereye alıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Hiçbir şekilde su ilavesi yapmıyorum. Buhar çıkışımını ceiling konumuna çeviriyorum. Kümes hayvanı seçeneğini basıyorum. on dakika pişmeye bırakıyorum. Şamandıra yukarıya çıktı. on dakikalık pişirme süresi başladı. Süre bitti. Şamandıra aşağıya inmiş. Buhar çıkışını venting konumuna çeviriyorum. Tencerenin kapağını açıyorum. Hiç su eklemedim. Buna rağmen kendi suyunu vermiş. Gayet de güzel pişmiş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.